Proje sürecince tanıştığımız insanlar sadece işbirliği yapmakla kalmadı, aynı zamanda projemize farklı bakış açıları kazandırdı. Ortak ilgi alanlarımızı paylaşarak projemizi daha keyifli hale getirdik ve yeni dostluklar kurduk.
Bu projeye katılmaktan çok mutluyum. Projeye katılmadan önce bazı uygulamaları bilmiyordum. Şu an uygulamalarda her şeyi biliyorum. Bu proje bana çok şey kattı. Projedeki arkadaşlarımız, öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Proje sürecinde keşfettiğimiz yeni uygulamalar öğrenme deneyimimizi zenginleştirdi. Bu uygulamaları kullanırken projemizin çeşitli aşamalarında yeni beceriler edindik ve bu da bizi daha yaratıcı ve verimli hale getirdi.
Proje beni pek çok uygulamayla tanıştırdı, yeni insanlarla tanıştırdı. Sosyalleşmek benim için çok iyi oldu. Umarım tekrar bu proje olur.
Projemizde resim yapmak, farklı kültürleri tanımak için harika bir fırsat oldu. Her bir fırça darbesi projemize kendi özgün dokumuzu kattı.
Katıldığım eTwinning projesi bana farklı ülkelerin mimari yapılarını, sanat anlayışlarını, kültürlerini ve kültürel müziklerini öğretti. İyi ki katılmışım dediğim bu projede arkadaşlarım ve öğretmenimle çok güzel vakit geçirdim. Resim çizerken boyalarla kendimizi süslediğimiz de oldu, yeni notalar öğrendiğim de oldu. Bu eğlenceli zamanlar her zaman hatırlayacağım birer anı olarak kalacak.
Katıldığım eTwinning projesi sayesinde farklı ülkelerden öğrencilerle işbirliği yapma fırsatı buldum ve bu süreçte çok şey öğrendim. Canva'yı daha önce bilmiyordum ancak bu proje sayesinde kullanmayı öğrendim ve güzel projeler oluşturabildim. Bu deneyim hem teknolojik becerilerimi geliştirdi hem de bana yeni bakış açıları kazandırdı.